Sevgili İstanbullular, deprem İstanbul'un gerçeği. Ama söz veriyorum, yüreklerde deprem korkusu kalmayacak. Çalışma arkadaşlarımla birlikte bakın bunu nasıl başaracağız.
Deprem İstanbul'un gerçeğidir. Bu kent yüz yirmi kez yıkıcı deprem yaşadı. Kent maalesef yeni depremini bekliyor. Depremin muhtemel tahribatı biliniyor. Bu vahim tabloya karşı derhal hazırlanılacak. Afet yönetiminde siyaset üstü bir işbirliği sağlanacak. Uluslararası koordinasyon şimdiden planlanacak. Lojistik, koordinasyon ve operasyon hayati önemde olacak. İstanbullu çözümün bir parçası olmak zorunda. Mevcut riskler derhal azaltılacak. Binaların güçlendirilmesi için süratle fon sağlanacak. Okullarımız ve kamu binalarımıza öncelik verilecek. Afet sonrası nerede toplanacağız? Ekmeğimi nereden alacağım? Suyumu nereden temin edeceğim? Haberleşmeyi nasıl yapacağım? Ulaşım nasıl sağlanacak gibi onlarca temel sorunun yanıtını tüm İstanbullular bilmek zorunda. Yüreklerde deprem korkusu kalmayacak. Deprem korkusunun yerini bilinç ve tedbir alacak. İstanbul, İstanbullular rahat yaşasın diye gelişecek, güzelleşecek, problemlerinden teker teker kurtulacak.
Ben Mustafa Sarıgül. Dün başardım, bugün de başaracağım. Çalışma arkadaşlarımla birlikte size söz veriyorum.